Talk Show tadında sağlık programımız Postür ile yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümün konukları duayen oyuncu Aydemir Akbaş ve fizyoterapist Oktay Güleryüz. Hoş geldiniz.
He? He, hoş geldin ha. Ulan bana mı baston yutmuş gibi oturma ya.
Dik durmaya çalışıyorum.
Omurganda mı bir şey var?
Yok, sağlam.
Hayır. Bu benim omurgam mı?
Sizinki buraya getirdik gösterelim diye Aydemir abi.
Benimki mi bu?
Evet.
Nerem şimdi benim bozuk? Nerem bozuk oğlum?
Şikayetiniz nerede? Var mı herhangi bir şikayetiniz?
Ben onu bir alayım abi.
Şimdi böyle koyunca
Sizin belde ve bu kemikte sorun vardı ya.
buralarda mı var?
Onları çözmüştü arkadaşlar. Evet.
Ha, al canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi şeyden geliyorum.
Seanstan çıktınız, rahatsınız.
Düzeltilmeden geliyorum. Oh.
Oh, süper. Şimdi Galatasaray Lisesi mezunusunuz.
Evet.
İyi bir Galatasaraylısınız.
Evet. Kafatasçıyım.
Kafatasçı.
İyi Galatasaraylılık başka, kafatasçı Galatasaraylılık başka.
Kafatasçı nasıl oluyor mesela?
Hiç sadece Galatasaray. Başka bir şey dinlemez.
Çok iyi.
Katı
Divan kurulu da üyelik de var.
var.
Seçimlere gidiyor musunuz?
Gidiyorum ama yasaklanacağım galiba.
Sağlık olsun. Galatasaray Lisesi'nde okurken derslerden kaçmak için tiyatroya gidip kayıt olmuşsunuz.
Sen bunları mı soracağım? Benim şeyim mi konuşulacak, benim geçmişim, geleceğim mi konuşulacak?
Hem magazin hem sağlık, her şey var.
Ha, neydi, ne sormuş?
Derslerden kaçmak için tiyatroya...
Evet, benim böyle sanatla manatla uzak yakın ilişkim yoktu. Hatta ben okul taksidimi pavyonda yedim.
Aa,
Tamam vallahi. Resmen okul taksidimi pavyonda yedim. Neyse, kaçtık. Çünkü imtihanlara girmemek için. Ama tesadüfen bir rol verdiler. Oynadık. Utana utana oynadık. Yuh yedik. İşte o gün bugün 70 sene.
70 sene.
Yok 70 salladım. 65 sene filan.
Dile kolay. Çok zor olsa gerek.
Çok kolay be.
Kolay mı? Sevdiğiniz iş olduğu için mi?
Dünyada bundan daha zevkli bir meslek olamaz. Bir de sizinki.
Evet.
Siz yaşatıyorsunuz başım beni düzelteceksin.
İnşallah.
Eğri adamı düzelteceksin. Niye? Çünkü ben tesadüfen benim omurgamı çektiler. Aa, meğer ben çocukluğumdan beri sakatmışım, öne eğikmişim.
Doğduğunuzdan beri bir eğiklik vardı.
Haberim yok. Sonra sen bana diyorsun ki öne doğru yürürken rahat ediyorsun değil mi dedin ha?
Evet.
E doğru. Öne yürürken de hani bir de benim konuşmalarım vardı ya böyle bir filmde. Hani böyle gidiyordum ya Çağnoz gibi.
Kolpaçino mu?
Meğer o yüzdenmiş ya.
Omurga.
Evet, omurga çok önemli.
Bundan.
Zaten programımızın adı da postür.
Ne?
Yani programın adı postür, yani duruş demek.
Öyle mi?
Evet, bu programın adı postür.
Nece postürü o?
Postür geçen de sordular.
Fransızca mı, İngilizce mi, nece postür?
Şafak abiyle anlaştınız mı? O da aynı soruyu sordu.
Yo vallahi anlaşmaz.
<laughs> Fransızcadan gelme ama Latince kökeni.
Postürün anlamı ne demek? Yani duruşla ilgili.
Yani duruşumuz, genel vücudumuzun duruşu.
Hı hı.
Yani kötü postür, iyi postür vardır mesela. İşte kötü postür böyle bir şey.
Nereden geliyor? Fransızca bir kelime galiba.
Latince olabilir.
Latince mi?
Postür. Olabilir, neyse geç.
Şimdi tiyatro yaptınız, sonra gazetecilik yaptınız.
Tercümanlık yaptım Demirköprü Barajı'nda. Tabii Süleyman Demirel bizim şefimizdi.
Aa.
Sonra ben orada tercümanlık yaparken beni Keban Barajı'ndan istediler. Gidemedim çünkü okul vardı. Oraya da gitmemin sebebi Fransızca ilerletmek için yabancı mühendisler vardı. Hep onlara tercümanlık yapıyordum.
Şu an Fransızcanız hala çok iyi mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'ı bitirdim. O günden bugüne bir cümle konuşursam <laughs> Allah canımı alsın.
Ama biri konuşsa anlarsınız herhalde.
Vallahi billahi bir cümle. Niye? Nerede konuşayım abi? Kendi kendime mi konuşayım Fransızca?
Belki Fransızca filmler falan izleseniz.
Ha? O ayrı. Bazen soruyorum niye yaradı diye bu. Ha? Evet, hiçbir işime yaramıyor. Ama ben biraz İtalyanca da biliyordum.
Ya bir dil öğrenen zaten diğer dilleri öğreniyor.
Hiç. Aynen.
Oktay Bey de bugün bel ağrılarından bahsedecek Aydemir abi.
Bel ağrıları.
Bel ağrılarından bahsedecek. Tam da senin belin ağrıyor ya. Konuyu tam denk getirdik diye düşündüm. Evet, bel ağrıları neden oluşur Oktay Bey?
Şimdi aslında bel ağrılarının oluşma sebepleri birçok sebebi olabilir.
Beli eğmek.
Bunun doğru teşhisi öncelikle uzman bir hekim tarafından yapılan bir takım incelemeler, teknikler, görüntüleme yöntemleri gibi yöntemlerle teşhisi koyulur. Bundan sonra gerekli tedavi fizyoterapistler veya cerrahlar, cerrahi müdahale gerekiyorsa cerrahi müdahale yapılır. Konservatif tedavide de biz fizyoterapistler devreye giriyoruz.
Ama şimdi benim fıtık niye oldu acaba?
Evet.
Şimdi oraya bağlayalım. Mesela mesleklerle alakası olabilir mi bunun? İşte tiyatro oyuncusu, sinema oyuncusu.
Fıtık niye oldu? Ha, ben söyleyeyim mi?
Evet, soruyu sordu Aydemir abi, sordu soruyu.
Evet, fıtığın oluşum sebeplerinden bir en başlıca olan sebep aslında mekanik bir problem.
Ne?
Bizim omurgamıza sağlıksız bir şey, evet, buna
Buna yük koyuyoruz. Yük koyuyoruz.
<laughs> Onu kullan diyor.
doğru ve düzgün bakmadığımız için, çok fazla yük bindirdiğimiz için omurgamıza, omurga eklemlerimizin arasındaki şu gördüğünüz disk yapılar var.
Ha? Ya geçenlerde birininki patlamış. Olur mu öyle şey ya?
Evet, halk arasında patlamış diye geçiyor. Bu disklerin içerisinde bir sıvı var. Çok fazla baskıya maruz kaldığı zaman etrafını yırtarak dışarıya çıkıyor.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Televizyonda da koyuyorlar bunu. İşte bu patladı, o çatladı bilmem ne diyor. Kardeşim bize çocukluğumuzda ya Bel fıtığı olursunuz. Şunu şunu yapmayın diye bir okullara bir ders konmuyor mu? Bir şey söylenmiyor mu?
Evet, çok doğru söylediniz. Bu konuda çok haklısınız.
Ha?
Müthiş bir şey.
Çok doğru bir duruş.
Bak mesela ben bir şey öğrendim. Şimdi alafrangaya oturduğum zaman bana dedi ki kim söyledi bilmiyorum. Doktor mu ne? Ayağının altına bir şey koy dedi.
Evet.
Aa, ciddi misin dedim. Evet, bir restorandan ben bir şey aldım. Böyle çorba geliyor. Delikli içine çorba konuyor. Onun tahtasını aldım getirdim eve. <laughs> Koydum, baktım kolay şey oluyor. Sonra hanıma da verdim kullan bunu diye. Bir o kullanıyor bir ben kullanıyorum.
Çok güzel bir noktaya parmak bastı.
Evet.
Aslında çocukluktan hani ağaç yaşken eğilir.
Şimdi bak ben söyleyeyim mi niye fıtık oldum?
Çocukken almak lazım.
Bende bir huy vardı. Ben her hafta evin şeklini değiştiririm.
Hı hı.
Bu koca koca koltukları ne yaparım biliyor musun? Aha böyle.
Aman.
Ama
<laughs> Yüreğimize indirme Aydemir abi.
Koltuğu, bu koltuğu alıyorum, kaldırıp aha oraya götürüyorum.
Neden peki?
Oradakini alıyorum, buraya getiriyorum.
değişiklik istiyorsunuz evin içerisinde.
Her hafta. Sonra Beyhan bir gelirdi, hemen oldu. Mesela <laughs> neyse yani benimki kaldırmaktan eşyaları.
Ağır kaldırmak.
Aynı.
Yine iyi dayanmış.
Evet, bu da sebeplerden bir tanesi.
Ha.
Çok kötü değil aslında beli yani bakıldığı zaman. Çok da kötü değilsiniz yani.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 70 senedir odayı değiştiriyorum ya.
Şeytan kulağına kurşun. Maşallah. Ben de tam konuyu oraya bağlayacaktım.
Nereye?
İki kez boşanmışsınız ve üç kez evlenmişsiniz.
Evet, 3 kere.
Ve nikah şahidiniz de hep aynı kişiymiş.
Ama boşanıyoruz. 15 gün sonra barışıyoruz. Evraklar geliyordu. Boşandınız, ayrıldınız diye. Bizim ayrılığımız bir ay sürüyordu. İnat, inat.
İnattan.
Katır inadı. Şimdi bir kere ben hem Arnavut'um hem Laz'ım.
Çok zor ikisi de.
Babam Arnavut, anam Sürmeneli Laz. Yani ikisinin inadı bende şeyi bulmuş. Hit yapmış, hit.
Tavan yapmış.
Ha?
Tavan yapmış.
Hanım da öyle.
Neyse.
Onun için evlendin mi şey yok.
En azından artık evlisiniz.
Kaç senelik evliyiz biz ya?
50 yılı geçmiştir.
55, 50, 60 falan öyle bir evliyiz.
55.
Ama ne evlenme günümüz, zaten şeyleri karıştırıyorum.
Olsun. Şimdi meslek gruplarından bahsetmiştik. Tiyatro oyuncularının ve sinema oyuncularının da biz çok görüyoruz bel boyun ağrısı olduğunu. Başka hangi meslek grupları risklidir? Onları bir açıklasak hani bel ağrısı açısından.
Aslında meslek gruplarını şöyle ikiye ayırabiliriz. Beyaz yakalılar ve mavi yakalılar olarak. Beyaz yakalılar genelde masa başında çalışan kişiler. Mavi yakalılar ise gündelik iş yaptıkları işlerde bedensel kuvvet harcayan kişiler.
Bizler mavi yakalı mıyız? Fizyoterapistler.
Evet, öyle gözüküyor.
Biz,
Siz de mavi yakalısınız.
Siz kendinizi hangi statüye soktunuz bu durumda?
benim hayatım evde, masada.
Evet.
Masa başında senaryo.
O zaman şu anda beyaz yakalı
Senaryo yazarken beyaz yakalısınız.
Burası tutuldu.
olduğunuzu düşünebiliriz.
Ama sahneye çıktığınızda mavi yakalısınız.
Allah Allah.
O zaman hem mavi hem beyaz var. İşiniz zor.
Şimdi iki grupta da bel fıtığı oluşma sebepleri aslında birbirine çok benziyor. Beyaz yakalılarda daha çok masa başı çalıştıkları için postürlerinde bir bozulma meydana geliyor.
Neremde? Ayakta durmakta.
Postüründe az önce bahsettiğimiz duruşlarında.
Programımızın adı var ya Aydemir abi, postür, duruş.
Ha.
Yani masa başı çalışanlar uzun süre masa başında kaldıkları için öne doğru bir eğilim gösterirler.
İstersen omurgayla gösterebilirsin.
Ve dolayısıyla bellerindeki bu lordoz dediğimiz çıkıntı da düzleşmeye başlar. Bu da belimizdeki yükü arttırdığı için bu aradaki bahsettiğimiz şu disklerin kenarlardan taşmasına sebep oluyor. Aynı zamanda masa başı çalışanlar yine kaykılarak oturmak diye bir durum var.
Ha, bana nasıl ne zaman oldu biliyor musun?
Yani şundan bahsediyorum.
Kaykılmak.
Evet.
Bayılırız bir Türk milleti kaykılmaya, üç sandalyeyle oturmaya böyle.
Evet.
Ya Almanya'da Türkleri nasıl tanırlarmış biliyor musun?
Omurgamızı öne doğru yamuk. Evet.
Biri böyle oturdu bak tamam bu Türk derlermiş. Böyle alıştık biz.
İşte evet, muhtemelen bel ağrılarımızın sebebi bu.
Dur aklıma bir şey gel. Ha? Benimki nerede oldu fırtladı biliyor musun?
Evet.
Ankara'da Bodrum'da şeyi çekiyoruz İbrahim'le. Nehrin adı neydi? Fırat dizisini.
Fırat dizisi.
Bir kupa maçı var Galatasaray ile Gençler Birliği arasında.
Evet.
Penaltılara kaldı iş. Seyrediyoruz İbrahim'le. O böyle ben böyleyim. O bu derken son penaltı. Bizimki bir kaçırdı. Ben senin kalkıp böyle küfür ederken burada bir şey gırç etti.
Kaldınız.
Ses geldi mi?
Gırç etti, gırç.
Ha.
Hissettim. Bir akşam yatıyorum. Bir ağrı. Benim Galatasaray'dan sınıf arkadaşım vardı. Doğan Sarıbeyoğlu. Onun Aksaray'da hastanesi vardı. Açtım. Doğan, can kurtarana bin, gel bu sağ ayağımı kes, götür beni.
O kadar acıyordu yani.
Ona gittim. O Aksaray'da kaldım, yattım galiba. Tedavi etti. Ondan sonra bu buraya şey oldu. Yapıştı. Arada bir gidiyordum. Şey koyduruyordum. Ne o elektrotlar mı ne? Öyle idare et. Yani ayakta fırladığım anda
Kaç yıl oldu bu olay gerçekleşeli?
40 sene.
40 sene oldu.
Yani o sert hareketten, o böyle fırlamaktan gırt etti burası.
Evet. Şimdi masa başı çalışanlarda dediğimiz gibi sürekli oturdukları için kaslarında bir de zayıflama oluşuyor. Güçsüzleşiyor açıkçası.
Lafını kestim, unutma.
Evet.
Şimdi tahlil yaptırdım ben. Şey çıktı bende. Kemik erimesi. Kas bilmem nesi dedin ya. Kemik erimesi.
Belli bir yaştan sonra hepimizde çıkacak o.
Evet.
Sahi mi?
Çok anormal bir durum değil yani. Hani kadınlarda daha erken çıkacak.
Hı hı.
Ama erkeklerde de yine 35'inden 40'ından sonra herkes de yavaş yavaş çıkacak. Onu çok endişelenmeyin.
Oğlum bende 86'da çıktı lan.
Maşallah o zaman. Aydemir abi.
Lafını kestim. Devam et.
Estağfurullah. Evet, dediğimiz gibi bu tip insanlarda kaslar güçsüz olduğu için herhangi bir aktivite yapmaya çalıştıklarında güçsüz kas kütlesi olduğu için omurganın yükünü doğru bir şekilde karşılayamıyor.
Ve dolayısıyla omurgaya binen yük artıyor. Bu da fıtık oluşumu için gayet ideal bir sebep.
Sebeplerden birisi. Bir de Aydemir abi gibi ani hareket edenler birden böyle.
Evet, ani hareketler de tabii buna sebep olabiliyor. Diğer grupsa vücuduna çok fazla yüklendiği için, gereğinden fazla iş yükü olduğu için yine omurgaya yükü bindiriyor. Aslında her iki şekilde de bir tarafın kasları kuvvetli ama gereğinden fazla yük bindiği için fıtık oluşumunu arttırıyor. Bir diğer grupta ise zayıf kas kütlesi olduğu için omurga bu sefer binen yükü destekleyemiyor.
Peki ne yapmaları lazım bu kişilerin?
Bunların hepsinin doğru bir uygulama şekli var.
Ya
Ve şunu söylemeliyim, mutlaka her kişinin hayatında bir fizyoterapistle bir kez dahi olsa görüşmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
şimdi benim doktorum, bende koah var, her şeyimi biliyor. Onun için ben kolay kolay bir doktora şey yapamıyorum. Vücudumu bilen o.
Evet.
Bizde ne kardeşim? Biz 40 yılda bir doktora, o da en son anda gideriz. Bizde şey yok, o terbiye yok. Diş, ödümüz patlardı.
Mesela fıtık da bir günde oluşan bir şey değil. Travmatik durumlar dışında. Bu birikiyor, birikiyor ve günün birinde artık bardak son damlayı taşırıyor ve eyvah ne oldu bana diye düşünüyor herkes. Bugüne kadar yoktu diyor böyle bir şey herkes.
Aydemir abi biz seni Sabri abi karakteriyle tanıdık Kolpaçino'da. Kolpaçino ile ilgili yeni bir proje var mı? Onu bekliyoruz.
Kolpaçino'nun benzeri var, ikizi var.
İkizi geliyor.
Yani işte Şafak'la gene beraberiz. Yani Kolpaçino sayılır.
İsmi mi farklı?
Beraber olduğumuza göre artık herkes öyle kabul edecek.
Tamam.
Ha.
Bir de yeni bir film var sanırım. Sünnet Çocuğu muydu?
Benim çıkacak filmim var. Çocuk benim, sünnet olan benim ya.
O zaman bir fragmanını izleyelim. Bir tanıtım teaser'ı var.
Nerede gördün?
Şimdi bizde var, hepsi var. Bir izleyelim.
Sünnetin.
Bir izleyelim, ondan sonra konuşalım. Evet Aydemir abi çok güzel bir fragmana benziyor.
Ben kendimin ne filmini milmini hiçbir zaman seyretmedim. Ne dizi ne filmi.
Hiçbirisini izlemediniz mi?
Hayır. Niye biliyor musun?
İnsan merak eder ya.
Eğer bir hata görürsem deliriyorum. Fark etmezsin, bir hata yaparsın.
Şu ana kadar hiçbiri. Bir tanesini bile mi izlemediniz?
He?
Bir tane film bile izlemediniz mi? Kendi çektiğiniz.
Hayır.
Ben dayanırım.
Hiçbir filmimi, ben de resmimi bulamazsın filmimin. Bende hiçbir tane yok.
O zaman çok titizsiniz.
170 filmden hiçbir tane yok. Tiyatrodan yok. Hiç sevmem ben öyle şeyi.
Peki gazeteciliği neden bıraktınız abi?
Kovuldum. Yani sert yazıyorsun, küfür ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun, kovuldum.
Biraz sinirlerinize hakim olamamışsınız.
Olamadım. Hayatım boyunca olamadım.
Şimdi ilginç bir soru var Aydemir abi. Sen de dinle istersen.
Ha.
Sorumuz şu. Şimdi ağrısı olan insanlarda, özellikle bel ağrısı olan insanlarda bazı evlilikler çatırdıyor.
Ha.
Bunun sebebi de kişinin ağrısı olduğu için hem psikolojisi bozuluyor, Hem motivasyonu düşüyor hem de ağrıdan ve bazı kaslardan dolayı sanırım bazı problemler yaşanıyor.
Evet. İnsan vücudunda ağrı olduğu zaman mutlaka bazı kas kümeleri buna bir tepki veriyor. Yani kendisini sıkıyor. Şiddetli bel ağrısı olan kişileri görmüşsünüzdür sokaklarda, bir tarafa doğru eğilirler. Bu bazen sağ taraf olur, bazen sola, bazen öne doğru eğik yürürler. Bunun sebebi de vücudun kendisini korumaya almasıdır. Yani bu bir refleks. Tıpkı sıcağa dokunduğumuzda elimizi çektiğimiz gibi.
Çekme.
Pelvik taban kaslarımız dediğimiz bir kas kümesi var.
Ne? Kas.
Pelvik taban.
Pelvik taban.
Yani evet.
Pelvisin içinde.
Tam da şu leğen kemiklerinin içinde burada pelvik taban içerisindeki organlara çalışmaları için uygun bir zemin hazırlar. Nedir bu organlar? İşte mesane, rektum yani kalın bağırsağın son kısmı. Ondan sonra kadınlarda yumurtalık gibi organların düzgün çalışmasını sağlar bu kaslar. Bu kaslardaki gerginlikler bazen en basit kabızlık açığa çıkartabilir. Kuyruk sokumunda ağrı sebep olabilir. Cinsel bir takım problemler çıkartabiliyor. Bu tip durumlarda öncelikle tabii ki mutlaka bir uzman kontrolüne gidilmesi gerekiyor. Üroloji uzmanları bu konuda herhangi bir sorun olmadığını tespit ettiklerinde dünya üzerinde bu tip pelvik taban gevşetmeleri yapıldığında %50'den fazla kişi de bu sorunun çözüldüğünü tespit etmişler.
Şimdi İzmir'de sizi çok seviyorlarmış.
Nerede?
İzmir'de.
Her yerde seviliyorum. Dünyanın en güzel şeyi ne biliyor musun? Ben geçen gün ödül aldım diyor evvel akşam. Neye sevindim biliyor musun? Ben ödüle inanan fazla insan değilim. Bir tane hakiki bir ödül aldım. Hanımın çiftliğini oynarken Berber Reşit rolüyle en iyi karakter oyuncusu diye. Niye sevindim? Çünkü halkın oylarıylaydı. Ben özür dilerim, istedikleri kadar alınsınlar. Ben bu jüriye mürüye inanmam.
Sizce Kolpaçino neden bu kadar sevildi? Orada bir de Sabri abi karakterini oynadınız. O çok sevildi.
Yani ben öyle iki tane bir şey yaptım. Biri konuş tipiydi. İşte bu belim de böyle yürüyordum ya ben.
Evet.
Şimdi beni Ankara'dan sansürden çağırdılar. Bu adamı bize getirin yoksa filmini çıkartmıyoruz diye. Kalktım gittim. Sonra baktılar bana. Sen düzgün adam mısın dediler. Hemen. Ya dedim ben <laughs> rol yapıyorum ya.
Rolü ciddiye mi almışlar?
Evet ya. Tamam dediler git. Bu konuya nereden geldik? Ha, o konuşmalan lafı bir de bu Sabri olayı, bir de Sipçi Selim. Keşanlı Ali Destanı'nda ben bir Sipçi Selim
Evet, onu soracaktım.
tipi çizdim. Bu Almanya'da olay oldu. Bir karikatürist Berlin'de Keşanlı Ali'yi oynuyoruz. Bir kadın Sahneye bakıp bakıp bana bakıp bir şeyler yapıyor böyle. Huylandık. Dediler ki kadına boyuna sana bakıyor, böyle bir şeyler yapıyor. Haldun Taner geldi antrakta. Dedik ya bu kim bu kadın? Böyle oturmuş orada. <laughs> Haldun Taner güldü. Dedi piyes oyun bitince dedi getireceğim dedi o kadını. Kadını getirdi. Kadın benim tipimi çizmiş.
Hmm.
Onu yapıyormuş.
Ressammış.
Ben o çizdiği şeyi gösterdi. İstedim. Vermedi kadın. Ya dedi ne olur ya. Haldun Taner dedi ki Aydemir dedi bu kadın dedi Almanya'nın en iyi karikatüristlerinden biri. Böyle bir sanatçı geldiği zaman ister piyanist olsun, ister kemancı, ister şarkıcı. Beğendiği tipi dedi bu çizer dedi, çizer. Ve büyük paralara şey satar. Hatta o resmim galiba bir Alman dergisinde kapak oldu sonra.
Ne güzel. Ve o da yok sizde değil mi şu an? Elinizde o da yok. Peki bu yeni komedyenlerden en beğendiğiniz kim? Beğendiğiniz var mı ya da?
Şimdi bana öyle bir soru sordun ki. <laughs> Ne diyor Özgür? Keşke sormasaydın, neyse.
Eyvah.
Neyse, niye? Bak kardeşim. İnsan evvela tiyatroda ben perde çekerek başladım.
Mutfaktan başladınız.
Bir kere bu iş Allah vergisi. Bütün starların geçmişine bak, hepsi alaydan gelmedir. Bir tanesi okuldan gelmemiştir. Okuldan gelenleri
Öyle de demeyelim. Şimdi okulda çok iyi oyuncu
ne yapayım? Ne yapayım? Beni bir gün çağırdılar telefon. Bir manken arkadaşım. Aydemir buyur hayatım. Senden bir ricam var buyur. Ya bir arkadaşım var dedi ona şey yapar mısın? Oyun koçluğu. Dedim o ne demek? Oyun koçluğu işte Aydemir abi dedi.
eğitim gibi.
Ne bu ya? Ya dedi oyunculuk öğreteceksin dedi. Sonra gazeteci Cengiz Semercioğlu'na telefon açtım. Dedim Cengiz bu oyunculuk şey öğretme. Aman abi dedi büyük para var hemen kabul et. Hemen kabul et.
Bizim mesleğimizde de var alaylı.
Açtım telefon.
Kırıkçı çıkıkçı diye tabir edilen.
Açtım dedim ya benim ne iş? Ya bu Allah vergisi kardeşim. Ha sonra sen biraz kafan, zekan.
Hani yetenek varken bir de eğitim alsa daha iyi olmaz mı?
Ben karşıyım.
Neyse.
Önce bir kere Allah onu sana vermiş mi bir gör. Bak şimdi komedyenlerin başarılı olanlarına Allah vergisi var.
Yatkınlık da çok önemli bir şey ama tabii ki
Ben şimdi mesela, şimdi bana 2 saniye müsaade et. Şöyle arkamı döneyim, döneyim, döneyim sana bakayım. Hemen ağlarım. Oluk oluk akar.
Yetenek.
O yüzden İbrahim beni Fırat dizisinde hep ağlatırdı. 2 saniye.
Diyeceksin ki nasıl ağlıyorsun?
Bir şey mi düşünüyorsun?
Niye ağlıyorum biliyor musun? Bir kedi yavrusunun ayazda kışın annesini aramasına düşünüyorum. Ciyak ciyak bağırmaz. Bak ağlarım. Şimdi ağlarım.
Geldi zaten şeyler.
Ağlarım.
Yaşlar geldi. Aydemir abi.
Yani bu öğretilmez. Bu sende şey varsa, Allah vermişse bunu, bitti. Onun için ben bu yeni yetişenlere yani yapın ama kendinizi bir şey zannetmeyin hiçbir zaman. Ben perde çekmeyle başladım. Ben Altan Erbulak'la Erol Günaydın'ı perde arasından seyrettim.
Sizin kadar şanslı değil herkes.
Perde. Orada dururdum, seyrederdim. İstanbul Tiyatrosu diye bir tiyatro vardı. Çok onu hakir görürlerdi. Niye? Tuluat Tiyatrosu diye. Espri nasıl satılır? Muzaffer Hepgüler'den öğrendim. Tevfik Bilge'den öğrendim. Toto Karaca'dan öğrendim. Espri nasıl satılır? Bir salise esprinin kaybolmasına mani olur.
Doğru.
Timing deriz biz buna. Bu dersle olmaz. Bu duygu duygu. Bu işte Allah verdiyse olur. Vermediyse sıradan bir komedyen olursun. Geçer gidersin.
Peki teşekkür ediyoruz Aydemir abi.
Ne bitti mi?
Süremizin sonuna gelmişiz.
Oha.
Timing.
Arkadaş son laflarını söylesin ya.
Evet, sizden de son bir cümle alalım Oktay Bey. Belimizi nasıl koruyabiliriz? Son birkaç cümleyle bitirelim.
Kesinlikle hayatımızda mutlaka spor olmalı. Spor aktivitelerini mutlaka hayatımıza sokmalıyız.
Spor şart.
Düzenli bir şekilde spor yapan bireylerin unutmayın ki şeker hastalığından kurtulabildiğini ve kolesterolü yenebildiğini aklınızda bulundurun. Ve mutlaka hayatınızda bir fizyoterapistle tanışma şansınız olsun.
Teşekkür ettik. Bugün de programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.